Evet arkadaşlar, cümleten merhaba. Bugün 14 Mayıs 2025. 8-9 gündür sizlere video atamıyordum. İşlerimden dolayı bugün tekrardan bir video çekip atmak istedim. Şimdi arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu açlık. Maddi anlamda ve manevi anlamda açlık. Bunların sizin hayatınıza getirdiği eksiler, artılar, bunlardan biraz bahsedeceğim. Hayat aslında çok zor ama çok da basit arkadaşlar. Önemli olan sizlerin tutumunuz, davranışlarınız, kendinizi eğitmeniz. Bu açlık mevzusunu hayatınızın her alanında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Sen mesela karnın aç, bir yemek masasına oturuyorsun. Bir sürü envai çeşit yemek var. Meyve var, içecek var. Ve karşında insanlar var. Aslında sen açsın. Bunu senin karşındaki insanlar da biliyor. Ama bunu karşı tarafa belli etmemen lazım. Karşı tarafa belli ettiğin anda sıkıntı yaşarsın, sorun yaşarsın. Yani aslında örneği şöyle verelim arkadaşlar. Şimdi daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi atıyorum bir kızla tanışıyorsun. Ama mesela kızı istiyorsun. Yani kızı hayatına almak istiyorsun. Ne bileyim işte yiyip içip gezip tozmak istiyorsun falan. Ya da evlenmek istiyorsun. Bunu kız da biliyor. Ama işte buradaki önemli nokta şu. Senin kıza bunu hissettirmemen lazım. Yani o açlığını, o aç olduğunu kıza hissettirmemen lazım. Yani burada da ne yapacaksın? Rol keseceksin. Yani rol yapacaksın. Tok. Yani tok olduğunu kıza hissettireceksin. Tok değilsin ama tokmuş gibi kıza bunu hissettireceksin. Yani bunu yaptığın anda emin ol Daha fazlasını alıyorsun. Daha fazlasını alırsın. Yani bu kadın erkek ilişkilerinde de böyle, ne bileyim işte arkadaşlık ilişkilerinde de böyle, ne bileyim işte normal hayatta da böyle, ya da normal mesela bir yerde yemek yerken de böyle. Yani o açlığınızı çok belli etmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani aslında açlık demek nedir? Açlık aslında bir zaaftır yani. Sen aç olduğun zaman her şeyi yapabilirsin. Bu senin zaafındır. Yani onu belli etmeyeceksin. Kuralları ona göre koyacaksın. Yanındaki, yönündeki, yörendeki insanlarla. Bunu yaptığın sürece normal elde edebileceklerinden çok daha fazlasını elde ediyorsun. Bu çok önemli. Ayrıyeten şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hayatta ketum olun. Yani konuyla zaten alakası var bunun. Yani her yerde her şeyi konuşmayın. İnsanlara mesela çok çabuk güvenmeyin. Çok çabuk işte her özelinizi anlatmayın. İşte ben kursa gittim. Kursta işte Ahmet var, Mehmet var, işte Ayşe var, Fatma var. Yani gidip insanlara her şeyinizi anlatmayın arkadaşlar. Yani aslında bu da açlıkla bağlantılı. Yani aç olmayın yani bir şey anlatmaya. Şimdi mesela illa ki çevrenizde vardır veya yeni tanıştığınız bir insan vardır. Tanışırsın mesela, kadın olsun erkek olsun. Bir ilişkiye başlayacaksın veya normal bir arkadaşlık ilişkisi. Bir bakarsın mesela her şeyini anlatır sana. Anladın mı? O da işte anlatmaya aç. Anlatmaya muhtaç. Yani bunlar size arkadaşlar değersiz kılar. Anlatmamanız lazım. Yani o anlatma açlığını göstermeyeceksin. O işte senin ilişkiye olan açlığını kıza göstermemen lazım. Veya işte ne bileyim yemeğe olan açlığını göstermemen lazım. Ne söyledim arkadaşlar az önce? Açlık eşittir zafiyettir arkadaşlar. Senin zaafındır. Sen ne kadar açsan, mesela kilolu insanları düşün. Adam 150 kilo, 200 kilo. Adamın zaafı ne? Yemek, tatlı, şeker veya işte meyve neyse. Bu o adamın bir aslında zaafıdır. Bunu böyle kendi hayatınıza uyarlayabilirsiniz. Mesela yeni bir insanla tanıştın, yeni bir kızla tanıştın, yeni bir erkekle tanıştın. Sen ona aç olduğunu, kendinin aç olduğunu hissettirirsen, ona zaafının olduğunu hissettirirsen senden kaçacaktır. Ve hiçbir şey elde edemezsin. Ama diğer türlü davrandığın zaman, aç olsan bile kendini ağırdan sattığın zaman, tok olduğunu hissettirdiğin zaman emin ol hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı yaşamazsın. Normalde olduğundan daha fazla şeyleri elde edersin. Yani bu benim hayatta edindiğim tecrübeler, bilgi birikimi artık ne derseniz deyin. Sonrasında yani bu aslında arkadaşlar ilişkiler, yani insan ilişkileri veya işte hayatta yaşama bir oyun aslında. Yani sen bir oyun var, o oyunu oynuyorsun. Yani bu çalışma ortamında da böyle, ilişkilerde de böyle veya ne bileyim farklı şeylerde de böyle. Yani senin o oyunu düzgün oynaman lazım. O oyunun kurallarına göre oynaman lazım. Kendini buna göre geliştirmen lazım. Bu açlıkta bence bu oyunun, yani açlığı göstermemede bu oyunun en önemli taşlarından, en önemli bileşenlerinden bir tanesi. Yani o açlığı göstermeyeceksin, göstermemen lazım. Evet arkadaşlar, bugün işlerimden dolayı biraz çok uzun videolar çekemiyorum. Aralık var. Dinleyen arkadaşlar bunlardan çok büyük çıkarımlar elde edecektir. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.